Yardımseverliği hikayesi zamanla Noel Baba adıyla çocuklara hediyeler getiren bir efsaneye dönüştürülmüştür. Bu efsane özellikle İskandinav mitolojisinden beslenerek günümüze kadar gelmiştir. Noel Baba, efsaneye göre Kuzey Kutbu'nda eşiyle birlikte yaşar. Elfleriyle birlikte çocuklar için oyuncaklar yapar. Çocuklar kendisine mektupla Noel için hangi hediyeyi istediklerini bildirirler. Noel Baba da ren geyiklerinin çektiği uçan kızağını hediyelerle doldurur ve evlere bacalardan girerek herkesin hediyesini dağıtır. Bu arada çocuklar tarafından kendisi ve geyikleri için bırakılan süt, kurabiye, havuç gibi yiyecek ve içecekleri tüketirler. Evi de tabii Kuzey Kutbu olduğu için kendisinin geyikleri ve onların çektiği kızaklı aracı vardır. Ren geyiklerinin çektiği uçan araba fikrinin İskandinav mitolojisinden uyarlandığı ortadadır. İskandinav mitolojisi tanrılarından Thor'un da uçan bir arabası vardır. Fakat onun arabasını çekenler keçilerdir. Ayrıca İskandinav mitolojisi tanrılarından Odin'in de uçan atı vardır. Yine İskandinav mitolojisindeki inanca göre Odin'in uçan atı Sleipnir için çocuklar patiklerinin içine havuç ve şeker koyup duvara ya da kapıya asarlar. Bu inanca göre de Odin bu iyiliği karşılığında çocuklara hediyeler, tatlılar ve şekerlemeler verir. Günümüzdeki Noel Baba karakterini ise ilk olarak bin sekiz yüzlü yıllarda Thomas Nast adlı bir çizer tasarlamıştır. Daha sonraları bu çizim, asıl şöhreti ise Coca-Cola'nın reklamlarında yer almasıyla yakalamıştır. Yani günümüzde bilinen Noel Baba, bu reklamlardaki kırmızı giysili, kırmızı başlıklı Noel Baba'dır. İşte işin içerisine ticari menfaatler de girince bu uydurma Noel Baba efsanesi her yere yayılmıştır. Yılbaşı eğlencelerinde Hristiyanlar tarafından kullanılan süslü çam ağacı ise birçok putperest inançta vardı. Örneğin Yunanlılar ve Romalılar Attis'in bereket tanrısı olduğuna ve çam ağacında vücut bulduğuna inanırlardı. Çam ağacına bereket sembolü olarak tapınılırdı. İskandinav mitolojisinde ise İskandinav tanrılarından Odin, dünyayı yarattıktan sonra kendisine evrenin ağacı denilen hiç solmayan bir çam ağacına asar. Böylece hikmet ve bilgiye dönüştüğüne inanılır. Bu çam ağacı efsanesinde Odin'in kendisini feda edişi Hristiyanların çarmıh hikayesine benzetilir. Bir başka genel kabul gören anlayışa göre çam ağacı ve mumlar antik Aryan inanç geleneğinde Yule Festivali'nden kaynaklanmaktadır. Çam ağacı ölümsüzlüğü temsil ederdi ve mumlar yakılarak ağaca bağlanırdı. Yanan mumların kötü ruhları ve cadıları kovduğuna inanılırdı. Noel'de yılbaşında domuz eti yenilmesi de putperest Yule Festivali'nin uygulamalarından gelmektedir.
Yılbaşında bu gelenek, yani çam ağacı, mumlar, domuz eti yenmesi Avrupa'da devam etmiş ve her türlü kutlamada mumlar ya da daha geniş aydınlatma yöntemleriyle sürdürülmüştür. Gündüzlerin çok kısa olduğu İskandinav ülkelerinde Hristiyanlıktan önce var olan Yul kutlaması, yılın en kısa gündüzünde yapılan bir pagan kutlamasıyla yılbaşı Noel kutlaması olarak yirmi beş Aralık tarihine denk geliyordu. Özetle bu Noel kutlamaları tamamen paganlardan, yani putperestlerden Hristiyanlığa geçmiştir. Peygamberlerin en fakirlerinden biri olarak yaşadığı, Hristiyanlarca da ifade edilen Hazreti İsa ile bu gecenin sefaatinin, israfının ve çılgınlığının ne alakası olabilir? Hem Hazreti İsa haşa insanlara çam kesmeyi, içki içmeyi, domuz yemeyi veya fuhuş yapmayı mı emretti? Sonuç olarak bütün bu rezilliklerin İsa peygamberle hiçbir alakası yoktur. İsa peygamberle alakası olmayan şeylerden biri de onun hakkında İncil'lere yazılmış olan uydurma sözler ve inançlardır. Bazı kötü amaçlı insanlar Hazreti İsa'ya verilen İncil'i tahrif etmişler ve birçok İncil icat etmişlerdir. İsa peygamberden sonra kaleme alınan İncil'lerin dili Yunancadır. İsa peygamberse Yunanca bilmiyordu ve Yunan kültürüyle de herhangi bir alakası yoktu. Bu durum zaten her şeyi ortaya koymaktadır. Bu İncil'lere putperestlerden birçok inanç ve söylem karıştırılmıştır. Şimdi bunlardan bazı örnekler verelim. Bedenimi yiyenin, kanımı içenin sonsuz yaşamı vardır ve ben onu son günde dirilteceğim. Çünkü bedenim gerçek yiyecek, kanım gerçek içecektir. Bedenimi yiyip kanımı içen bende yaşar, ben de onda. Yemek sırasında İsa eline ekmek aldı. Şükran duasını yapıp ekmeği böldü ve öğrencilerine verdi. Alın, yiyin dedi. Bu benim bedenimdir. Sonra bir kase alıp şükretti ve bunu öğrencilerine vererek hepiniz bundan için dedi. Çünkü bu benim kanımdır. Günahların bağışlanması için birçokları uğruna akıtılan antlaşma kanıdır. Bu dehşet sözler Hazreti İsa adına atılmış iftiralardandır. Bir peygamber asla böyle şeyler söylemez. Bunlar putperestlerden uyarlanmış sözlerdir. Örneğin Mitra yazıtlarındaki şu söz bunların İncil'e putperestlerden esinlenerek yazıldığını göstermektedir.
Benim bedenimi yemeyenler ve kanımı içmeyenler, böylece benimle birleşmeyenler kurtulamayacaktır. İnsan suretine girdiğine inanılan tanrıların etini yemek ve kanını içmek elbette çok eski bir adettir ve başlangıcı aslen yamyamlara dayanır. Tanrı'yı yeme vasıtasıyla tanrısal komünyon fikri Mısır Ölüler kitabında da görülür. Kitapta ölüler tanrıları yiyor ve böylece onların güçleriyle doluyor olarak tasvir edilirler. Bununla birlikte bunun Mitra'ya özgü adetlerle bağlantısı aşikardır. Mitra'ya iman edenler, boğanın etini yemek ve kanını içmekle yeniden doğacaklarına ve Mitra ile birlikte güneşin göklerdeki evine yükselerek ölümsüzlüğe kavuşacaklarına inanırlardı. Bereket tanrısı Attis tapınımında kutsal yiyecek ayini vardı. Şarap, Attis'in kanını, ekmekse Attis'in bedenini simgeliyordu. Aynı İsa'nınki gibi. Yunan mitolojisindeki şarap tanrısı Dionysos'a tapanlar da benzer